Fotoğrafta gördüğümüz siyah karelerden hangisi daha büyük?
Bu daha büyük. Çünkü daha büyük olmasa bunu sormazdı.
Evet, alttaki.
Bizim mucizemiz. Şş, uzak dur kırarım. Tık tık tık. Yapacağın espriyi sikeyim ben. Dur dur oyun dur. Kol düştü ya.
Ha.
Merhabalar.
Saruhan abini bulalım.
Merhaba. Saruhan abi gördün mü?
Saruhan abi orada.
Saruhan abi. Nerede o?
Ben çok yok sıkıyorum.
Arkadan saldıralım. Arkadan buna saldıralım.
Benim yerine herkes vurun.
<laughs> Şimdi biz kim kimiz şu an?
Şu an sen ben.
Katilin resmi.
Ben de geliyorum. Şu an animasyondayım.
Katılan şimdi. Tamam.
Katilin resmi çıktı LoL'de, sonra bir şekilde çocukla Discord'da mı TeamSpeak'e mi o zaman neyse işte.
TS'ydi.
TeamSpeak'tir o herhalde. TS'ye çağırmış olduk. Ben de role girdim. Mert abimiz, o da bizi ağırlamış işte bir yerde. Et yedirmiş bize villasında. Ondan sonra işte karısıyla falan. Biz de bütün o yanındaki çocuklar olarak teşekkür ediyoruz. Çocuk da bizi dinliyor, 5. kişi. Ben diyorum ki işte Mert abi gerçekten yani ben hayatta bu kadar antrikot yemedim diyorum. Mert de böyle ne demek kardeşim ayıp ediyorsun.
Ama benim o zamanki mikrofonumda sesimi bir kalınlaştırıyordum.
<laughs>
Harbi 40 yaşında gibi çıkıyordu sesim.
Evet. Kadircan da Mert'in de abisi orada işte bir trollüyor falan, kızıyor bu, tamam mı? Kadir yapma bak falan diyor. Çocuk mal gibi 25 dakika bizi dinledi. 25 dakika RP yaptık. Sonunda böyle saygı duydu çocuk hani. Abi hürmetler falan, eyvallah abim.
Eyvallah abi. Saygılar falan diyordu en sonunda.
Saygılar deyip siktirip gitti amına koyayım.
<laughs> Adam kavga etmeye diye geldi, teşkilatın içine düştü. Ne oluyor bu kadar koştu ki? Amına kodumun oğlu. Ne yapıyorsun lan? Altıma sıçtım. Biat et lan. Yat aşağı. Yat aşağı. Harbi öldürürüm.
Okan.
Son duan et lan. Okan öldü.
Ya kaç kaç. Arka.
Başaran öldü. Valaska öldü.
Seni adil bir düelloya davet ediyorum.
Keblo öldü. Sıra sende.
Adil bir düello. Ah!